Değerli dostlarım, bugün sizlere çilek serasından sesleniyorum. Bu serada ilk defa tabandan solucan gübresi ve yapraktan solucan gübresi uygulamasıyla birlikte tabii diğer destekli gübreler de olmak kaydıyla %70 oranında solucan gübresi, %30 oranında diğer gübrelerle birlikte bir uygulama periyoduna girdik. Üreticimiz ilk defa solucan gübresiyle tanıştı. Şimdi burada bu sonucu görünce de yani mutlu olmamak elde değil. Sadece şu fidanda çekim öncesi sayım yaptım. 35 tane çiçek var. 10 tane de tomurcuk var. Yaklaşık 45 tane de daha gelişim aşamasında. Şimdi nazar değmesine fazla da detaya girmek istemiyorum. Solucan gübresi, hep solucan gübresi diyoruz da emin olun çilekte daha önce denemiştik. Bu üretim ilk defa tanışmasına rağmen bize güvendi ve uygulamaya başladı. Sonuçta burada. Emin olun bu bölgede, Sivaslı bölgesinde bu yıl büyük orandaki seralarda solucan gübresi destekli gübreleme programıyla üretim yapıyoruz. Tüketicilerimiz şunu bilsin ki bu yıl Sivaslı bölgesinde üretilen çileklerin %70'i solucan gübresi ve organik gübre muhteviyatı içeren gübrelerle olacak. Güvenle yiyebilirsiniz. Üreticimize de bol bereketli hasat diliyorum. Bunları görünce mutlu olmamak mümkün değil. Değerli dostlarım, biraz önce gelişmekte olan seradan bir çekim yapmıştık. Şimdi 2 yıllık serada tabii aynı gübre uygulaması yapıldı. Hani biz ne söylüyorduk? Solucan gübresi içerisinde köklendirici, çiçeklendirici muhteviyatı yüksek, bakteriyel bir gübre. Damlamadan da versen, 2 defa burada yaprak gübresi uygulandı. Yapraktan da versen o bakteriler kökünden veya yaprakların içine girdiği için bitkiyi direkt besliyor. Hani orada gelişmekte olan çilek fidanında 35 çiçek, 10 tomurcuk saymıştık. Emin ol şurada 80 tane saydım, gerisi sayamadım. Yani nazar değer diye saymıyorum. Yani bakın bunların her biri bir çiçek. Maşallah yarın geliştiği zaman bunu toplaya toplaya üreticimiz bitiremeyecek. Bu da artık hepimiz için bir gurur kaynağı.